Arkadaşlarını çağırabilir.
Arkadaşlarını çağır. Sanki resimden biraz kopya çektim ama çevirerek bu hikayeyi oluşturuyoruz. Burada sizinle bugün tavşanla köpeğin hikayesini okuyacağız.
Rainy. Well done. Ne demek rainy? Buradan bakıyoruz. Neymiş rainy? Well done.
Çok güzel.
TEGV'de gönüllü olarak çocuklara etkinlik vermeye devam ediyorum. Burada okuma odalarında yaratıcı okumalar yapıyoruz. Çocuklarla hikayeleri canlandırıyoruz. Onlarla güzel etkinlikler yaparak güzel vakit geçiriyoruz. Hem onlara bir şeyler kazandırmış oluyoruz, hem kendimiz bir şeyler kazanmış oluyoruz.
Tamam, devam ediyoruz şimdi. Ebalarla gözlere, ağza, burna renkler veriyoruz.
Gönüllü olmak da çok zor değil ve bence çok eğlenceli bir şey. Çocuklarla vakit geçirmek hem bizim için iyi hem de onlar için iyi. Bir de Malatya deprem bölgesi ve hem onlara şifa alıyoruz hem de kendimize şifa alıyoruz. Bence harika bir şey.
Hocam buna daha ne?
İngilizce öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Ve TEGV'le yaklaşık 4 ay önce tanıştım. 4 aydır ortalama eğitim veriyorum, etkinlik yapıyorum çocuklarla. İngilizce okul dışı eğitim desteği veriyorum.
İnönü Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Burada TEGV'de matematik ve fen branşında çocuklara eğitim vermeye çalışıyorum. Yani hem okula destek hem de bunu daha eğlenceli bir şekilde yaparak çocuklara aktivite, eğitici bir aktivite yapıyoruz.
Komik ya da korkunç portrelerimizi çiziyoruz bugün.
Burada 7 ve 14 yaş arası çocuklara çeşitli okula destek etkinlikleri veriyoruz. 4 etkinlik odamız mevcut burada. Okuma odasında çocuklara yaratıcı okuma, yaratıcı düşünme, drama etkinlikleri veriyoruz.
Sınıflar dolu dolu güzel oldu.
TEGV'in kendi yönergeli etkinliklerinden etkinlikler veriyoruz. Sağlıklı yaşam, birlikte öğrenelim, eğlen öğren, hijyen, ağzım dişim bakmak benim işim, daha iyi bir dünya için değer etkinlikleri. Bu etkinlikleri de serbest etkinlik odamızda veriyoruz. Daha sonra tasarım beceri atölyemiz var. Tasarım beceri atölyesinde 3D kodlama, robotik kodlama, çocukların daha çok kendilerini geliştirebildikleri algo dijital oyunları ve etkinlikleri veriyoruz. Düşler atölyesinde ise çocukların el becerilerini geliştirdikleri, serbest tasarımlar yaptıkları, portreler çizdikleri, daha çok hayallerini gerçekleştirebildikleri bir oda. Orada da çocuklarımıza bu etkinlikleri sunmaktayız.